Bugün yine harika bir makyajla geldim. Gördüğünüz üzere Lovely markası, Watsons'larda satılan bu markayı kullanacağım. Ve tabii ki de kaşlarımı nasıl rengini açtığımı, hangi ürünler kullandığımdan bahsetmek istiyorum. Yani kısacası şu görmüş olduğunuz makyajı yapacağız. En iyisi ben daha lafı uzatmadan hadi videoya. Selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Mutlu pazarlar diliyorum. Hemen başlıyorum. Ben açıkçası Türkiye'nin sayılı make-up artistlerinden makyaj hizmeti aldım. Gerek çekimler, gerek işte kendim gitmem olsun, ne bileyim. Ee, zaten YouTube'da da paylaştım ve hepsinin tek bir ortak <laughs> özelliği vardı. O da arkadaşlar saçın bu, böyle bu şekilde toplanması. Yani iki tutam şöyle kenarlardan alarak arkadan bağladılar ya da kendi özel bantları, yüz germe bantları vardı. Ama bir türlü o saç geriye doğru bağlandı. Çünkü gözleri çekik göstermek gerçekten makyajda bizim çok e, avantajımız. Çünkü göz kapağındaki alan büyüyor. Eyeliner çekebiliyorsun ve gerçekten bakışların değişiyor. O yüzden ben de bu tekniği tekrardan sizinle paylaşmak istedim ama ben bu şekilde çekiştirmedim. Direkt at kuyruğu olarak bağladım. Yine bir tık olsun fark yarattı. Şimdi öncelikle bir bazla başlıyorum. Bu baz gerçekten en sevdiğim bazlardan. Bare With Me, um, N Y X'in bir bazı. L'Oreal'in bu ince yapılı fondöteni kullanıyorum. Bu serum gibi bildiğiniz içerisinde hyaluronik asit olduğundan dolayı, dolayı cildiniz çok daha parlak, nemli duruyor. Ben açıkçası kuru bir cilde sahip olan biri olarak bunu devamlı kullanıyorum. Geçen sevdiğim ürünleri gösterdiğim videoda bir serum eklemiştim göz altları için ve gerçekten bu serumu çok severek kullandığımı söylemiştim. O da hyaluronik asit, L'Oreal'in yine Revalift koleksiyonundan ve içine tekrar tekrar aplikatörü sokunca rengi bulanıklaşıyor demiştiniz ama benimki hiç öyle olmadı. Böyle yakından da görün istedim ki kaç aydır kullanıyorum. Zaten yarısına gelmiş yani. Yani bir kaç aydır dedim, iki ay falan ama galiba cildi çok temiz olduğunda emin olduktan sonra kullanmak daha mantıklı onun için. Ama bilmiyorum, ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle buzdolabına koyduktan sonra kullanınca çok hoşuma gidiyor. Bu arada kaşlarımızın rengini açıyoruz arkadaşlar. Benefit'in şu elimde görmüş olduğunuz bir ma- kaş maskarası var. Normalde ben işte dark brown kullanırken bu sarışınlar için. Şimdi Benefit'inki e, tamam ama bildiğiniz üzere Benefit pahalı bir marka ve buna ben muadil bulmasam olmazdı. Tabii ki de muadil buldum. Hemen Flormar'la Benefit'in yan yana performansını görelim. Gibi kalın kaşlarınız varsa ve kuaförde değil evde rengini açmak istiyorsanız aralarında hatırı sayılır fiyat farkı olan iki kaş maskarasını karşılaştırıyorum. Biraz yakın alalım. Böyle kaş egzersizlerinizi yapıyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz işe yarıyor. Şöyle sadece yukarı doğru ittirerek yapabilirsiniz. Yani çok kolay. Bir tanesi Benefit'in bu kaş maskarası. Bu iki numara. Bunu böyle kaşımı uyguluyorum. Bu ilk katı. Kaş maskaralarıyla ilgili bir şey söylemem gerekirse o da çok fazla ürün kendini kaptırıp böyle çok fazla ürün kullanmamak. Yani iki üç kat yeterli. Şu önündeki fırçası çok kullanışlı çünkü şöyle Böyle tel tel olma görüntüsünü yaratabiliyorsunuz. Benefit iki numara. Bu kaşım için de Flormar'ın Light Brown'u kullanacağım. Sanki ışık burada daha normal, düzgün şöyle. Ben de iki kat geçiyorum. Bu daha yoğun bir yapısı var bunun. Onu söyleyebilirim yani. İkisinin performansı inanılmaz derece benziyor ama Benefit'in rengi daha açık olduğundan dolayı ben bunu tercih ediyorum. Ama ikisi de aynı performansta diyebilirim. Evet, madem Flormar'la başladık, Flormar'la devam edelim istedim. Hemen şu yeni kapatıcısına bakalım. Aplikatörü inanılmaz derece büyük arkadaşlar. Bu resmen Shape Tape. Hatırlarsanız bir ara Tarte'ın bir kapatıcısı vardı. Ona çok benzettim. Aynı performansı. Sadece bu bir tık daha ondan daha nemli. Yani o biraz kurutuyordu. Bu çok daha nemli bir yapıya sahip. İşin en güzel kısmına arkadaşlar, bu paletleri eğer tanımıyorsanız hemen tanıtayım size. Lovely markası birkaç ürününü kullanıyordum. Paletleri de bir o kadar şeker güzel çıktı. Fırçanın ucundan tutarak bir kere başlıyorum, tamam mı? En başta sürdüğüm rengin pembe olmasının hiçbir anlamı yok bu arada. Ben onu kesinlikle daha nude bir renk sandım. Yani daha nude derken daha böyle bejimsi bir renk sandım. Şimdi tekrardan geçiş rengiyle başlıyorum. Fırçamı ucundan tutuyorum. Önce dış V'de e, ne yapıyorsam yapıyorum. Sonra tekrardan içeri doğru alıyorum. Artık fırçamda hiçbir şey kalmayınca içeri doğru alıyorum. Arabanın sileceği modunda fırçamı çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit ve ucunu da kaşıma doğru uzatıyorum ki böyle daha cat eye look olsun istediğimden ötürü. Tekrardan bu paleti alıyorum. Burada ise dış V'yi koyultacağım. Daha göze derinlik katsın istediğimden dolayı bunu yapıyorum. Yine dış V'de kalacağım ve fırçamı şöyle içeriye doğru, dışarı doğru yaparsanız ne olur? Dışa doğru tozuttuğundan dolayı e, diğer karıştırdığınız renkler e, üzerine tozutursa <laughs> yani bunu biraz anlatmak istedim ama bilmiyorum, göstererek daha mantıklı olmaz yani. Bu her zaman kuraldır. Dış V'de çalışırken mutlaka içe doğru önce başlamanız lazım. Sonra dışa doğru alabilirsiniz farı. Şimdi bu parmak izleriyle mahvolan paletim <laughs> şu an fark ediyorum. Biraz kötü çıkmış ama bu paletten şu ortadaki, pardon, e, sondaki rengi alıyorum. Sondan bir önceki rengi. Heh. Evet, bu rengi ise şöyle parmağımla bir güzel yerine yerleştireceğim. Ve bildiğiniz üzere eğer ki simli farlara, böyle içerisinde sim olan farlara parmağınızla çalışırsanız e, hemen aldığınız gibi e, koyduğunuzdan ötürü hani fırçada kayboluyor far ama bunu da direkt yapıştırıyorsunuz. Çok daha pigmentli oluyor. Şimdi diğer gözüme başlıyorum. Diğer gözümde de yine dış V'de çalışarak yapacağım. Bunda geçiş renginden başlamadım. Önce koyudan başladım. Evet, makyajı böyle de yapabilirsiniz demek açısından. Yalnız burada çok kötü bir şey geldi başıma. Bakın hangi rengi kullanıyorum. Ortadakini kullanıyorum. <laughs> Diğerine e, o sondan e, bir öncekini kullandım. Bunda ise daha sarı olduğundan ötürü dedim eyvah. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tamam. E, bu rengi de beğendim arkadaşlar. Paletteki o iki rengideki parlak rengi de aşık oldum. Şimdi ise N Y X'in şu görmüş olduğunuz kaleminizi, kalemini kullanıyorum. Bu kalem ise Ee, işte üstte ne yaptıysam altı da aynısını yapabilmemi sağlayacak bir kalem ama sanki kayboldu rengi. Haksız mıyım? Sanki biraz kayboldu rengi. Şimdi yalan yok. Ama ben yine de seviyorum. Bazen ne yapıyorum biliyor musunuz? Eğer ki talk alerjiniz yoksa siz de yapabilirsiniz. Mesela sarı simli farı gözümün içine sürüyorum ama önce bu kalemi sürüyorum, sonra onu yapıyorum. Şimdi ise görmüş olduğunuz üzere kapatıcıyla bir güzel aşağıdaki tozdan her yeri bir güzel temizliyorum. Ve teleskopik lift maskarasını kullanıyorum. Bu maskarayla resmen bir video çekmiş oldum ama bir de yakın çekim izlemenizi istediğimden ötürü ve genellikle bu maskarayı kullandığımdan ötürü tekrardan görün istedim. Ee, şöyle ilk katını sürüyorum. Bu maskaranın Makayla ile birçok alakası var. Eğer ki TikTok'tan o Amerikalı YouTuber'ı izliyorsanız, ay pardon TikToker'ı izliyorsanız biliyorsunuzdur bu maskarayı. Çünkü takma kirpik taktı. Geçen videoda da ondan bahsettik. Ama hiç problem değil. Ben öyle yapmıyorum. Bakın yani bütün adımları görmenizi istediğimden dolayı. Ya ben burada teleskopik e, hayranım bir insan olarak konuşuyorum. Çünkü teleskopik maskarayı çok seviyordum. Şimdi teleskopik lift olan bu maskaraya da bir o kadar aşık oldum. Çünkü kirpiklerimin nasıl kıvırdığına bakın. Arkadaşlar benim kirpiklerim uzun ama benim kirpiklerim seyrek ve benim kirpiklerim düz. <laughs> Ve bu maskara bayağı kıvırıyor. Bakar mısınız? Wow. Bu arada bütün malzemeleri aşağıya linkliyor olacağım. O yüzden hiç merak etmeyin. Yazmıyorum ama linkliyorum. Emin olabilirsiniz. Şimdi ise bu görmüş olduğunuz makyaj temizleme çubuklarıyla ya da kulak temizleme çubuğu ama ben makyaj temizleme çubuğu olarak yapıyorum ve bunları çok seviyorum. Gerçekten Türkiye'deki değil dünyadaki bütün make-up artistlerin en büyük ortak özelliği de bu çubukları kullanmak arkadaşlar. O yüzden size tekrardan göstermek istedim. Şimdi bu görmüş olduğunuz pudrayla göz altımı sabitleyeceğim. Bu pudra çok efsanedir ama eğer ki derseniz ki e, daha da böyle e, uygun fiyatlı diyeceğim ama artık arasında hiçbir fark yok ya. İnanılmaz yani ekonomi. <laughs> Neyse e, bu ikisi birbirine çok benziyor kapatıcılık açısından. Ama ben bunu fırçamı aldıktan sonra böyle sallıyorum. Ondan sonra kullanıyorum, haberiniz olsun. N Y X'in bu kremsi allıkları efsane. Ama ben tabii ki de Flormar'ın bu görmüş olduğunuz e, allığını kullanacağım. Çünkü sanki böyle turuncularla daha çok uyum gösteriyor. Bunları da göstermiş olduktan sonra tekrardan bir make-up artist sırrı veriyorum. Temiz bir fırça alıyorsunuz arkadaşlar. Ne varsa böyle birbirine bir güzel bağlıyorsunuz. Bu son vuruştur. Gerçekten makyajda hani en önemli şeylerden biri güzel karıştırılmış renk uyumu, renk bütünlüğü olan makyajlardır ve bu makyajlar gerçekten çok önemli. Şurada da bir beyazlık oluştu çünkü N Y X'in Jumbo kalemiyle yaptım, onu da e, atladık aslında, göstermem lazımdı. Ama e, bilin onu da. Şimdi ise şöyle burun kontürü yapacağım. Burun kontürünü de e, bu görmüş olduğunuz kapatıcıyla yapıyorum. Yani e, aslında kontür ama işte Eraser'ın, Maybelline Eraser markası var ya, ondan Deep Bronze'u kullanıyorum. Ve tabii ki de toz pudra da en sevdiğim şeylerde burun kontüründe. Ama ben gözümün altına toz pudra kura, e, kullanamıyorum. Çünkü gözaltı çizgilerimi Çok kötü bir şekilde doluyor. O yüzden onu atlıyoruz. Ben sadece burnuma yapıyorum ama eğer ki göz altlarınızı e, kuru değilse o zaman mutlaka e, baking işlemi yapın derim. Evet, ben bu şekilde bitiriyorum. Bugünkü makyajım böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki makyajda e, inanılmaz farklı bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Yani artık bunlardan sıkıldınız biliyorum. Şimdi daha Rus tarzı makyajlar yapmaya başladım. Ve bunları sizinle paylaşmak için çok sabırsızım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve beni e, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.